Merhaba hanımlar, iğne ile kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok seveceğinizi düşündüğüm bir oyanın yapılış aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben oyamızı mat zümrüt yeşili düz renk yazmaya uygulayacağım. Yazmamın markası Binnace, ipimin markası Çizmeli ve zümrüt yeşiline yakışacağını düşündüğüm için altın sarısı kesme boncuklar kullanacağım. Sizler istediğiniz boncuğu bu oyada kullanabilirsiniz. Hepsi de çok yakışır diye düşünüyorum. Ben oyamın ön hazırlığı olarak ilk önce zemin zürafasını yaptım. Zürafa üzerine sıralı filiz yaptım. Sıralı filizlerin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. Ben videom çok fazla uzamasın diye önceden hazırladım. Sıralı filizlerin üzerine de bir sıra boş zürafa geçtim. Sizlerle beraber şimdi modelimizin yapılışına geçeceğim. Ondan önce hatırlatmalarımı yapayım. Eğer kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zil işaretini aktif ederseniz bundan sonra ben oya paylaştıkça sizlere bildirim gelecektir. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız da çok sevinirim. İpimi iğneme aldım ve hemen modelimin yapılışına geçiyorum. En başta yaklaşık 5 ya da 6 tane zürafayı boş bırakacağım. 6 tane zürafayı boş bıraktım. 7.'ye ipimi sabitliyorum. Buraya 2 tane boncuk alacağım. Eğer küçük boy boncuk kullanacaksanız 3 tane boncuk da alabilirsiniz. 3 tane boncuğu aldım, ipimi sabitledim. Şimdi hemen düğümümün yanına bir tane daha düğüm yapıyorum. Yuva yapacağım. Yuvamız çok fazla boncuklara yapışmasın diye yanına bir düğüm daha yaptım. Buradan geri geliyorum. İçerisine 12 tane filiz sığdırabileceğim bir tane yuva yapacağım. Çok aşırı büyük olmasın, çok fazla küçük olmasın. Şöyle boncukları dışa atmasın yeterli. Ben şimdi yuvanın üzerinden 2 kat daha geçeceğim. Bir kat geçtim. Oyam ters yöne bakmasın diye bir kat daha geçiyorum. Siz dilerseniz yuvaların üzerinden kat kat geçmek zorunda değilsiniz. Şöyle ipimi, boncuğumu bir kenara alayım. Bana engel olmasınlar. Bu yaptığım yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum.
Aşağı yukarı şu boylarda 12 tane filiz yerleştireceğim. Bakalım yuvamız büyükse 14 tane de yerleştirebilirim. Eğer yuvamıza sığmayacaksa da 10 tane de yerleştirebilirim. Bu tamamen elimize göre değişebilir bu sayı. Yanına tekrar filiz yapıyorum. İsterseniz filiz boylarını daha uzun da tutabilirsiniz ama ben çok aşırı geniş büyük bir oya olsun istemiyorum. Normal boyda olsun. Ama siz dilerseniz filiz boylarını biraz daha büyütebilirsiniz ya da oyayı daha küçük seviyorsanız filiz boylarını biraz daha ufaltabilirsiniz. Daha küçük yapabilirsiniz. Tekrar aynı boyda filizi yaptım. Dilerseniz ben yuvanın içerisine filizleri doldurayım. Videom çok fazla uzamasın. Daha sonra tekrar geleyim. Evet, ben yuvanın içerisine tam 12 tane filizi yerleştirdim. Tam 12 tane sığdı. Ne eksik ne fazla. Dediğim gibi sizler isterseniz 2 tane daha fazla ya da 2 tane daha az da koyabilirsiniz. Bu tamamen elinizin işçiliğine göre değişebilir. Şimdi yaptığım son filizin tepesine ipimi sabitliyorum. Buradan denk gelen zürafaya ipimi sabitleyeceğim. Daha doğrusu motifimizi zeminle birleştirmiş oluyorum. Şurada bir mesafe bırakıyorum çok fazla çekme yapmasın diye. Ve buradan tekrar yaptığım filizin tepesine geri geliyorum. Yazmamı çevireyim. Ters yöne yapamayan arkadaşlar için. Bütün filizlerin üzerinden şimdi zürafalarla geçeceğim. Zürafa boylarımız çok fazla küçük olmasın. Benim kullandığım boncuklar biraz iri olduğu için volanlı durabilir. O yüzden hafiften biraz iri tutmaya çalışıyorum zürafaları. Sizler kum boncuk kullanacaksanız daha ufak zürafalar da yapabilirsiniz. Daha doğrusu şuradaki mesafeyi hesaplayarak ona göre zürafa boylarını ayarlayabilirsiniz. Bütün filizlerin üzerinden zürafalarla geçtim ve yine denk gelen zürafaya ipimi aşağı indiriyorum. Zemindeki zürafayla birleştiriyorum. Tekrar yazmayı çeviriyorum. Şu yaptığım geçişin ortasına önce ipimi sabitliyorum. Oyayı her zaman elimle düzeltiyorum. Bir tane boncuk alıyorum.
Yanındaki zürafaya geçiyorum. Çok aşırı böyle daracık zürafalar yapmayalım. Bir sonraki sırada boncukların yanına ipimizi düğümleyeceğimiz için, yanına düğümler koyacağımız için bunu da hesaplamamız gerekiyor. Şuraya hafiften bir mesafe bırakıyorum. Tekrar boncuk alıyorum ve diğer zürafaya geçiyorum. Ben şimdi bütün zürafaların üzerinden boncuklarla geçeceğim. Evet, bütün zürafaların üzerinden boncuklarla geçtim. Şimdi yazmayı tekrar çeviriyorum. İpimi tekrar zemindeki zürafayla birleştirdim. Şimdi yaptığım geçişin üzerine tekrar ipimi sabitledim. Boncuğumu düğüme doğru itiyorum ve üzerine zürafa yapıyorum. Aynı şekilde diğer boncuğu da düğüme doğru iterek diğer tarafına ipimi sabitliyorum. Tekrar boncuğu bu tarafa doğru itiyorum. Düğüm boncuğun bu tarafında kalacak. Evet, bütün boncukların üzerinden zürafalarla geçtim. Yine ipimi zemine sabitledim. Tekrar bu yaptığım geçişin ortasına ipimi sabitliyorum. Böylece oyamız çok daha düzgün olacaktır. Öncelikle buraya bir tane filiz yapıyorum. En köşeye bir tane filiz yaparak başlıyorum. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Şimdi bu zürafanın içerisine iki tane filiz yerleştireceğim. Şurada yaptığım filizin aynısını aynı boyda tekrar bir filiz yapıyorum ve yanına bir tane daha yapıyorum. Hatta şöyle yapalım. Önce bir tane düğüm yapalım. Daha sonra ikinci filizi yapalım. Oyamız çok daha güzel olacağını düşünüyorum böylece. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Tekrar bir tane filiz yapıyorum. Ben filiz boylarını çok aşırı uzun tutmadım. Sizler isterseniz daha uzun filizler de yapabilirsiniz. Bir tane filiz yaptıktan sonra bir tane düğüm yapıyorum. Daha sonra yanına bir tane filiz yapıyorum. Dilerseniz bu ortaya düğüm yapmadan da ikinci filizi yapabilirsiniz.
Tekrar diğer zürafaya geçiyorum. Aynı işlemi tekrarlayacağım. Bütün zürafaların içerisine bu şekilde filizleri yerleştireceğim. Evet, ben bütün zürafaların içerisine aynı şekilde filizleri yerleştirdim. Zemindeki zürafaya da indim. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Bu yaptığım filizlerin üzerinden tekrar zürafalarla geçeceğim. Daha sonra üzerine piramitler yapacağız. Evet, bütün filizlerin üzerinden zürafalarla geçtim. İpimi de zemindeki zürafaya sabitledim. Bu arada ben 6 tane zürafayı boş bırakıp 7.ye ipimi sabitlemiştim. Sizler dilerseniz 8 tane bırakıp 9.ya ipinizi sabitleyebilirsiniz. Çünkü şurada bir iki tane daha zürafa olsaydı çok daha iyi olacaktı. Ben o mesafeyi ayarlayamadım, hesaplayamadım. Genelde orijinal modellerdeki sayıyı uyguluyorum ama sanırım benim zürafalar mı küçük, zürafalar mı büyük, böyle bir bazen en başında dengesizlikler olabiliyor. Sorun değil. Ben yine piramitleri yapacağım. Buradan hafiften bir taşma olacak ama zaten model anlatımı yapıyorum ben. Sizlere fikirlerimi de söylüyorum. Ben 6 tane bıraktım. Sizler 7 ya da 8 tane bırakabilirsiniz. Böylece bu kenarda biraz daha mesafe kalmış olacak. Zemine ipimi sabitledim. Tekrar yaptığım geçişin üzerine geri döndüm. Bir tane zürafa yaptım. Tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. Ve bu yaptığım zürafanın tepesine ipimi tam boy sabitliyorum. Buradan da diğer zürafaya geri gidiyorum. Ve yaptığım zürafanın tepesine tekrar ipimi sabitliyorum. Buraya 2 ya da 3 tane boncuk alacağım. Bakalım kaç tane gerekiyorsa. 3 tane ile başlayacağım. Fazlaysa 2'ye düşüreceğim. Zemindeki zürafaya ipimi sabitliyorum.
Evet, 3 tane gayet güzel duruyor. Hafif bombeli durmasını da istiyorum. Baktığınız sıkışma olacak. Zemindeki zürafaya değil de yanındakine geçiş yapabilirsiniz. O zaman biraz daha oya nefes alacak. Tekrar 2 tane zürafa yaptım. Geri geldim ve yine son bir zürafa yapıyorum. Yine 2 ya da 3 tane boncuk alacağım. Benim boncuk boyları biraz büyük olduğu için 2'ye de düşürebilirim. Aslında 2 tane mi alsam çok daha iyi olacak. Şöyle ipimi sabitliyorum. Şimdi dilerseniz ben bütün zürafaların üzerinden bu şekilde piramitlerle geçeyim. Yaptığım motifin yanına bir motif daha yapayım. İki motifin yan yana duruşu nasıl hem onu göstereyim hem de oyanın tam bitmiş halini de görmüş olursunuz. Ayrıca oyamız için de aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisini de söyleyeceğim. Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle. Gerçekten çok çok güzel oldu. En son sizlerle beraber şuradaki piramitleri yapıyordum. Daha sonra çiçeğimizi bitirdim. Yanına bir tane daha çiçek yaptım. Şuradaki kenar kısımlarını da birleştirdim. Böyle bir görüntüsü oldu. Dilerseniz bu motifleri dağ arasında da yapabilirsiniz. Yaklaşık 10-12 kutucuktan oluşan dağlar yapıp arasına da bu motifleri yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel olur. Altın sarısı kesme boncuklar da ayrı bir yakıştı. İsterseniz kum boncuk da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Bütün boncuklar bu oyamıza bence yakışır. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar için söylüyorum. 170 ya da 180 liraya yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka güzel bir modelde tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.